Hayatında bolluk istiyorsan kalp çakrana bakmalısın. Eğer hayatında aşk, sevgi, ilişki, mucize, fırsat, hediye istiyorsan gene kalp çakrana bakmalısın. Ekonomi kalp çakrasının yansıması olduğu gibi bütün bolluk ve bereket yine kalp çakrasının yansıması. Evren diyor ki bana ne veriyorsun? Alma enerjisi verme enerjisiyle başlıyor. O yüzden kalpten veriyor musunuz? Sevgiyle veriyor musunuz? Buna bakmamız lazım. Kendimize dürüst olalım lütfen. Verirken gerçekten isteyerek mi veriyorsunuz? İçinizde ufacık bir kırgınlık, kızgınlık kırıntısı var mı? Kendini inkar var mı? Kendini değersiz hissetme var mı? E, bunu veriyorum ama işte değerini bilecek mi acaba? Düşüncesi var mı? Ve birçok düşünce daha aklınızdan ve kalbinizden geçiyor olabilir. Kalbiniz tam olarak açık ve koşulsuz bir şekilde vermiyor olabilir. Bunları analiz edelim lütfen. Sonra da bolluğum neden az demeyelim. Bunların hepsini şifalandırabilirsiniz. Şimdiye kadarki biriktirdiğiniz bütün kırgınlık ve kızgınlıkların şifalanması mümkün. Bunu yaptığınızda kendinizi şefkatle kucaklayabilir hale geleceksiniz ve başkalarını da şefkatle kucaklayabilecek ve koşulsuz sevgiyle verebileceksiniz.